Sarsıntısız araç nasıl hareket ettirilir? Başlangıç videosu. Profesyonel şekilde aracı hareket ettirebilmek için yapmanız gerekenler sırasıyla şu şekilde. Burası hafif rampa istasyonu. Tabii ki e, sıfır sarsıntıyla hareket ettirebilmek zor. Biraz profesyonellik isteyen bir olaydır. Ama düşündüğünüz kadar da zor değil. Debriyaja basıp vitesi bire aldık. Kavrama noktasına kadar ayağımızı çektik. İlk titreşimi hissettiğimizde sabitledik. Daha fazla çekerseniz arabadaki titreşim artar. E, gürültü şekline dönüşür. O yüzden debriyajı tazeledim. E, ilk sarsıntıyı hissettiğimde ayağımı orada sabitledim. Ayağınızı debriyajda sabitleyebilmeniz, milimetrik sabitleyebilmeniz çok önemli. Ayağımı debriyajda, yani kavrama noktasında sabitledikten sonra freni bırakıp aracın hareket etmesini bekliyorum. Araç ivmelenene kadar bekliyorum. Araç hareketini tamamladığında arabadaki titreşim durur. Bu arada biz bir on metre falan ilerlemiş olduk. Daha sonra ayağımı debriyajdan istediğim hızla çekebilirim. Herhangi bir sarsılma falan olmaz. Gaza basabilirim. Bu birinci versiyon. İkinci versiyonda da yine freni bırakıp yarım debriyaj yapıp biraz gaza yüklenmemiz gerekiyor. Bu şekilde de aracı hareket ettirebilirim. Yalnız e, burada da şu an ben on beş metre falan ilerledim. En az on beş metre ilerledikten sonra araba dengesini sağladıktan sonra ayağımı debriyajdan çektim. Daha sonra gazı bıraktım. Debriyaja basıp vitesi ikiye alıp debriyajdan ayağımı yavaş bir şekilde çektim. Bunu bir de size dışarıyı göstererek anlatayım. Şu şekilde. Evet. Debriyaja basıp vitesi bire aldım. Yarım debriyaj yapıp freni bıraktım. Arabanın hareket etmesini bekliyorum. Araç hareket etti. Dengesini sağladı. Şimdi tam olarak sağladı. Ayağımı debriyajdan henüz yeni çektim. Örneğin bir iki ağaç, sağdaki ağaçlara bakalım. Bir ikinci ağaca kadar en az yarım debriyaj yapacağım. Freni bırakıp yarım debriyaj yapıp hafifçe gaza yükleniyorum. Arabanın dengesini sağlamasını bekledim. Evet, ayağımı debriyajdan şimdi çektim. Vites değişikliklerinde de sarsıntısız bir şekilde vites değiştirebilmek istiyorsanız yine biraz önceki gibi e, birinci versiyonda olduğu gibi önce yarım debriyaj yapalım ayağımız frendeyken. Arabadaki titreşimi hissettikten sonra freni bırakalım. Araba minik minik hareket etmeye başladı gördüğünüz gibi. Evet. Araba dengesini sağladıktan sonra ayağımızı debriyajdan çekip gaza tamamen bastık.
Motor devir göstergesi iki bin devri geçtiğinde ayağımızı gazdan çekip debriyaja hızlı bir şekilde basıp vitesi ikiye aldım. Yine yarım debriyaj yaptım. Biraz bekledim. Evet. Arabanın dengesini sağladığını düşündüğümde ayağımı tamamen debriyajdan çektim arkadaşlar. İkinci vitesle yolculuğumuz devam ediyor. Motor devir göstergesi yine iki bin devri geçti. Araç biraz bağırmaya başladı. Ayağımı yine gazdan çektim. Debriyaja bastım. Vitesi üçe aldım. Önce yarım debriyaj yaptım. Hafifçe gaza bastım. Daha sonra debriyajdan ayağımı tamamen çektim. Hafifçe gaza bastım diyorum. Burada gaza fazla yüklenirseniz araba bağırır. Ya da kavrama noktasına kadar ayağınızı çekemezseniz araç yine anormal sesler çıkarabilir. Ayağınızı gazdan hızlıca çekip hızlıca bastığınızda da arabayı sarsarsınız arkadaşlar. Örneğin gaza yavaşça yükleniyorum. Gazdan ayağımı çekerken yine yavaş yavaş çekiyorum ki araba sarsılmasın. Evet, üçüncü viteste seyahat ediyoruz şu an. Vitesi dörde alacağım. Yine iki bin devri geçti. Ayağımı gazdan çektim. Debriyaja bastım. Derken yavaşlamam gerekti. Evet. Ayağım hala debriyajda. Vitesi ikiye aldım çünkü hızım düştü. Yine yarım debriyaja kadar çektim. Yarım debriyajda ayağımı biraz sabitleyip tamamen debriyajı bıraktım. Yakıt istasyonuna gireceğim burada. Sağ sinyali açtım. Ayağımı gazdan çektim. Şimdi hafifçe tekrar gaza bastım. Bura biraz eğimli gördüğünüz gibi. Duracağım zaman da biliyorsunuz debriyaja bastım. Frenle minik minik arabanın hızını ayarlayarak durdum. Yakıt istasyonundan yakıtımızı aldık. Pozisyonumuz bu şekilde. Evet. Debriyaja basıp vitesi bire alıyoruz. Eğim biraz var burada. Yani rampa gibi. O yüzden biraz yarım debriyaj yaptım. Bunu da şöyle yapabilirsiniz. Mesela frenden ayağınızı çektiğiniz zaman aracınız geri geri hareket ediyorsa tekrar frene basıp önce yarım debriyaj yapıp daha sonra freni bırakabilirsiniz. Freni bıraktım ama ayağım hala debriyajda. Bu şekilde. Hala debriyajdayım. Çünkü köşede durup, burada durup önce sağımı sonra önce solumu sonra sağımı kontrol edeceğim. Rampada yine yarım debriyaj yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Tekrar durdum çünkü buradan bir araç geliyor. Aracın geçişini beklemek zorundayım. Evet. Daha sonra sağımı kontrol ettim. Araç gelmiyor. Bu yüzden yine yarım debriyaj yaptım. Hafifçe de gaza basabilirsiniz burada. Bir bin devir kadar. Hala yarım debriyajdayım. Dönüşümü tamamladım. Vitesi direkt ikiye aldıktan sonra ayağımı debriyajdan çektim. Bu şekilde. Evet.
İkinci viteste yolumuza devam ediyoruz. Debriyaja basıp vitesi üçe aldım. Yarım debriyaj yaptım. Daha sonra debriyajdan ayağımı tamamen çektim arkadaşlar. Düz bir eğimde, düz bir eğimde trafiğe dahil olacağız biraz sonra. Bu şekilde ilerliyoruz. Evet, ayağımız gazda. Şimdi gazdan ayağımızı hafifçe çekip sadece frene basarak aracı biraz yavaşlattık. Takip mesafesini korumak için önümüzdeki araçla. Burada şerit çizgileri belli olmadığı için yolun sağ tarafından aracımızı sürmek zorundayız. Normalde şerit çizgisi olması lazım ama ne yazık ki yok. Kapı açıldı, minik bir sol yaptım. Evet, buradan bu şekilde yolumuza devam edeceğiz. Evet. Yokuş aşağı olduğu için aracın iki bin devri geçmesini beklemeden henüz iki bin devre yaklaşmışken araç vitesi bir üst vites olan dördüncü vitesi aldım. Yokuş aşağı yerlerde biraz devirsiz kullanırsanız, yani vites değiştirmek için illa iki bin devri beklemenize gerek yok. Yakıt ekonomisi yapabilirsiniz. Dördüncü vitesle çok minik bir şekilde gaza basarak aracı sürmeye devam ediyor. Sağ şeritteyim gördüğünüz gibi. Önümüzdeki araç şeridin hafif sağından sürüyor arabayı. Siz böyle yapmayın. Şeridinizi ortalayın. Solumuzdaki araç bize yol vermek zorunda. Evet. Yani bu tür araçlardan çok fazla çekinmenize gerek yok. Hızımız da çok yüksek değil. altmışla dördüncü viteste gidiyoruz. Yokuş aşağı olduğu için. Eğim aşağı doğru olduğu için. Evet. Sol sinyali verdim. Gaza hafifçe dokundum. Biraz hızlandım. Kesik kesik yol çizgilerine gelindiğinde sol şeritteki yerimi aldım. Araç sollarken sol şeride girdiğiniz zaman araç tamamen sol şeridin içerisine oturmalı. Şimdi tekrar sağ sinyali verdim. Sağımdaki aracı buradan kontrol ettim. Buradan da kontrol ettim. Sağımdaki aracı yeterli mesafede geçtiğimi düşündüğüm için tekrar bu şeride girdim. Sinyalimi kapattım. Evet, düz aşağı ineceğimiz için sağ şeritteki yerimizi koruyoruz. Hala sağ şeritten devam ediyoruz yolculuğumuzu. Evet, bu sinyal vermeden sağdan sola geçti. O yüzden debriyaj ve frenle yavaşladım burada. Debriyaj ve frenle yavaşladım çünkü aniden durabilirdi. Önlem olsun diye debriyaja ve frene bastım. Ama tamamen durdurmadım arabayı, yavaşlattım. Eğer ihtiyaç olsaydı frene tamamen basardım. Tamamen durdururdum arabayı ama o önümden çekildiği için tekrar Vitesimi hızıma uyumlu hale getirip, yani vitesi ikiye alıp, çünkü yavaşladım orada, debriyajdan ayağımı çektim. Evet, üçüncü viteste gidiyoruz. Eğim aşağı doğru olduğu için hızımız da altmış. Vitesi dörde aldım. Burada gaza basmasanız dahi zaten araba kendi kendine eğimle birlikte standart rutin bir hızda ilerler. Çok fazla hızlanamaz ya da yavaşlamaz. Ama minik minik gaza dokunursanız ya da ihtiyaç olduğunda hafif hafif frene basarsanız sizin için hız ayarlamanız açısından daha elverişli olur. Birazdan önümüzde bir döner kavşak, sonra da ışıklı kavşak var. Döner kavşak içindeki araçlara biliyorsunuz yol vermek zorundayız. Dikkatli bir şekilde geçtik burayı. Önümüzdeki araç çok yavaş olduğu için sol sinyali verip sol şeride girdim. Tekrar sağ sinyali verdim. Aracı sağdan kontrol ettim. Hala yavaş. Tekrar bu şeride girdim. Anormal hareket ediyordu çünkü. Anormal şekilde yavaştı. Vitesi ikiye aldım. Çünkü durmadım ve eğim aşağı. Vites iki ile yine yokuş aşağı yolculuğumuza devam ediyoruz. Vitesi üçe aldım. Vites değiştirirken arkadaşlar, vites değiştirdikten sonra ayağınızı debriyajdan bırakırken ilk hareketteki gibi aşırı yavaş bırakmanıza gerek yok. Fakat e, aşırı hızlı da davranmamalısınız. Normalde bu aracın beni beklemesi lazımdı, beklemedi. Ben de minik bir sol şeride geçip tekrar kendi şeridime girdim. Evet, debriyaja basıp frenle yavaşlıyorum. Önümdeki araca yeteri kadar yaklaştıktan sonra debriyaj ve frenle durup hemen vitesi bire aldım. Yine yarım debriyaj yapıp freni bıraktım. Hafifçe gaza basıyorum. Araba ivmelendi. Debriyajı tamamen bırakmadan vitesi ikiye aldım ve ayağımı debriyajdan çektim. Yine kendi şeridimdeyim. Vitesi üçe aldım. Sol sinyali verdim. Solumu kontrol ettim. Araç var. Aracın geçişini bekledim. Aracın geçişini kolaylaştırdım. Daha sonra minik bir direksiyon hamlesiyle sol şeritteki yerimi aldım. Sol şeride girdim. Burada biraz erken. Çünkü ben kavşaktan döneceğim. Biliyorum sola döneceğim. Erken girmemin sebebi de şu. <clears throat> Hem arkamda araç yoktu, hem de yoğun trafikte döneceğiniz şeride erken girmeniz gerekiyor. Biraz daha beklersek çünkü ön tarafta trafik yoğunluğundan dolayı sol şeride giremeyebiliriz. Evet, debriyaja basıp frenle yavaşladım.
Ve tamamen durdum. Burada vitesi boşa alıp ayağımı debriyajdan çektim. Sadece frenle bekliyorum. Yayalara yeşil yanıyor şu an. Bize de kırmızı. Yayaların geçişini bekliyoruz. Yayalara kırmızı yandıktan üç saniye sonra muhtemelen bize yeşil ışık yanar. Evet, yayalara kırmızı yandı ve bize yeşil yandı. Yine yarım debriyaj ve gazla, hafifçe gazla. Hala yarım debriyajdayım. İkiye aldım şimdi tamamen debriyaja basıp. İkinci vitesle sola döndüm. Sol şeritten sağ şeride geçtim. Şimdi ileriden sağa gireceğim mahalle arasında. Şimdi de sinyalimi verdim. İkinci vitesteyim. Aracın hızını düşürdüm biraz. Dönmeden önce aracın hızını dönüşe uyumlu hale getirmek zorundasınız. Evet. Buradan dönüşümüzü tamamladık. Yine sağ şeride dönmeye çalıştık. Tüm dönüşler sağ şeride yapılır. Sinyalimizi kapattık. Evet, bugünkü dersimiz de bu kadar. Görüşmek üzere. Yeni videolarla sizinle birlikte olacağız. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz.